Abi baraja gel,
Harita açık önümde benim bir tane.
Baraj var bak.
Var.
aynı baraja baraja gel.
Baraja inin. Baraja, barajı gördün mü aşağıda?
Barajı gördüm evet. Barajın kıyısına doğru gidiyorum.
Baraja doğru gitmeye çalış.
Hatta bizden birisini gördüm.
Aynen. Aynen, aynen benim olabilir.
Bizden birisini gördüm. Şu an benim altımda hızlı bir şekilde ilerliyorum.
Ben ba- böyle silo, silo gibi bir şeyin içine iniyorum.
Ben çadırlara doğru iniyorum.
Çadır değil lan.
Ben de çadırlara doğru iniyorum. Silo, aynen silolar, silolar.
Silo mu? Silo ha.
<clears throat> Silo, silo evet. <clears throat> Şu an hızlı bir şekilde oraya doğru ilerliyorum.
Hoppa ben Allah ters geldim lan. Hemen etraftan silah arayın.
Bir tane başka bir adam indi, öbür tarafa indi ya.
Hadi ya.
Aynen. Ar- yanımızda birisi daha var.
Evet evet gördüm onu. Pompalı buldum.
Ben karavanlardayım.
Silah aldım. A- adamı vurun gelirse. Acımayın.
Orada işte girdin yerde bak orada gördün.
Acınacak duruma.
Çık oradan, çık çık çık.
C ile eğilme. Oh.
Rute de var yanımda, onu da haşlarız.
Vur ağzını ettiğini.
Arkanızdayım. Vurmaya çalışıyorum. Bak önünüzdeyim. Evet. Rute ve ailesi orada.
Oğlum adam silahsız ha. Tamam gitsin, bırakın, vurmayın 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 ya, vurmayın vurmayın.
Vur abi vur ya. Niye vurmuyorsun lan?
Aa bana vurdu. Arkanızda birisi daha var. Bak yanımızda.
Oğlum bu adam...
Allah. Oğlum burası çok kalabalık çıktı lan. Lütfen dedi gitti.
Bir dakika lan, çarşı karıştı, kim kime vuruyor belli değil. Bizim Rute'yi de adam vurdu.
Ne oluyor aynen.
Vurduğum ya. Şimdi sadece bekleme mi yapıyorum?
<laughs>
Şimdi abi exit match diyeceksin galiba büyük ihtimal çünkü olay exit match diyeceksin yani oyun şeye dön gibi.
Arkadaşlar. Ne diyeceğim?
Bunda arkadaşı izleme gibi bir şey yok herhalde. Biz de bitirip çıkacağız gibi öyle bir değişikliği var.
Ben canlanıyor diye biliyordum ama.
Sen en iyisi şey yap.
Abi
Abi, tek başına git oyna, anlarsın öyle.
ha ilk bir tekli at hani bu oyun bitene kadar.
Ya.
O zaman bir deneyelim.
Biz de aynen aynen.
Ulan ilk seferde de ben mi vurulurum ya?
Ha şapka.
Ya abi şans bazen biz ben bile iniyorum tak kafama yiyorum yani.
Harbiden.
Yapacak bir şey yok o konuda.
Ha, geldim.
Adam var şeyde ba- barajda.
Nerede?
Barajda barajda. Şeyde bak bak bak. Southwest'te Southwest'te.
Ne?
Ben şu an zon...
İçeri girdi o.
Nerede ya? Karşı tarafta mı?
Southwest abi. Evet evet evet.
Oo Kunter ora nereye ya?
İçeride mi?
Attım mermi bile şu yarıda düşer.
<laughs>
Bak.
Sizin
Olay çıkışı.
Çarşı karıştı. Bak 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 arabayla geliyor.
olduğunuz tarafa iyi girdim.
Arabayla ağacın yanına gel. Ya köprüden geçti. Su teste.
Ha.
Geçti geçti. Bizi görmedi de.
Görür ama.
Gel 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 ben de gel.
Niye bu ayarları yapınca sürekli oyuna atıyor ki bu?
Ne ayarı yaptın?
E, ayar dediğinde şey
Ekran ayarlarını değiştirdim.
Ha.
piksel quality mi ne onda atıyor ya.
Hı hı. Klanın düzeltmeleri gereken bir bug.
Adam konuştu, adam var.
Ha oyunu yeni abi.
Adam var, adam var karavanda.
Adam var.
Bak gördüm oraya gidiyor. İki kişi.
Ezmesin ha, dikkatli olun. Öbürkü öldü mü?
Aynen arabaların yanına git. Bilmiyorum, ben pompalıyla geziyorum.
Ölmemiş, karavanda. Karavanın içinde. Oraya sıktım, buraya girmişti.
Hani.
Bilmiyorum, buralarda bir yerdedir o.
Ha öldürdüm ya onu. Bu.
Öldürdün mü? Görmemişim.
Ha şu torbanın.
Neyi var?
Hiçbir şey.
Zıbır mıbırı.
Pompalı mermisi falan var mı etrafta?
Benim öldüğüm yerde vardı o. Yapabilirsin.
Aldım onları ben.
Zaten senin öldüğün pompalıyı aldım <laughs> galiba ben ya.
<laughs> Çılgınsın.
Ne yapayım abi? Şey yok.
Silah yok.
Aa, bu ne lan?
Adam adam adam.
Nerede? Yer söyle.
Kaçta mı?
Adam.
Karşıda köprüde karşıda geliyor.
Gördüm gördüm gördüm.
Ben görmedim.
Karşıda köprünün o şey ayağına.
Ha gördüm. Köprüden mi geçiyoruz? Allah Allah Allah
Geçelim.
Gel gel.
hücum. <laughs>
Hurra!
Abi bu silah Makarov değil mi lan? Ha çıktı çıktı. Molotof atacağım. Durun durun durun, molotof atacağım.
At at. Yak onu.
Yan ulan kahpenin oğlu.
Diğer taraftan çıkabilir. Diğer taraftan. Girme girme içeri girme.
Ben arkaya bakıyorum, arkaya dönelim.
Pompalı var abi.
Girme abi. Onda da var, girme.
İçeride <coughs> el bombası vardı bir sürü dışarıda da almadım ya.
Öldü.
H P bas çabuk, bölebilirsin. H P'n kaç? H P'ne bas çabuk.
Full. Full full.
Vur, vuramadın mı?
Yok.
Arkadan çıktınız mı? Ne yapıyorsunuz?
Lootladık.
Bir dakika. Neredeyiz biz?
Ne atıyorum ben?
G altı. Şeyde çıkmış bak, yine öbür gibi oyundaki gibi olmasın. <coughs> Gaza gitmeyelim.
Ne o?
Araba bulmamız lazım.
Ha. Aynen.
Ya gel gel burada.
Ben A T V biliyorum.
Gel gel. Süre var daha gel. Gider gel buradan gel. Gelin benimle.
Aa, zıplayamıyorum ki burada. Ne garip bir oyun.
Ha, I'ya bastığında aslında şey olması lazım ya. Böyle bir şey kullanabilmen lazım ya.
Evet.
Hadi gel gel gel.
Koşuyoruz.
dokuz milimetre almıştım ya. Çöp.
Kayan ne yapıyor?
Efendim adaş. Şu an eee Survivor modunda adamlarla çatışıyorum.
Survival mod mu?
Survivor dedim yani. İşte Battle Royale'da.
Ha, Battle Royale.
Bir tane silah buldum. Burası bayağı bir karışık ama.
Ya, ya yayın falan izleyince daha iyi anlıyorsun oyunu.
Uf. Yayını falan izledim ben birkaç tane ya. Yani Battle Royale'ın amacını biliyorum.
Ya ama şanssızlık oldu, bizim indiğimiz yer çok kalabalık oldu ya.
Evet. Bir kişiyi öldürmüş mü ölmüştüm <laughs> ayrıca de. Çok kalabalık. Şu anda da indiğim yer kalabalıktı. Ama güzel bir şeymiş Battle Royale muhabbeti.
Geçen biz abi geçen biz şey bulduk böyle çelik yelek işte şey falan
Şurada mermi var.
Hazır var.
topladık ıvır zıvır. Ha.
Sende var mı bu?
Ondan sonra yok bende, ben kullanmıyorum onu.
En güzeli bu ya.
Pompalıyla pompalıyla şey var abi şu an. M dört var. Bir yer bulduk işte çelik yelek ıvır zıvır her şeyi bulduk.
Uzak.
Öyle bildiğin şey United Nations şeyi olduk yani. Birleşmiş Milletler askeri gibi. A- Anasını satayım yetişemedik şeye.
<laughs>
O e, gaz gaza ha gaza
Gaza. Aynen.
Videosu var hatta ya, attım.
öldük ya ulan dedik. Abi çok kötüydü o ya.
İzleyebilirsin.
Bakarım ona ya.
Sonunda Kunter'i vuruyor. Mua, mua.
Ciddi misin?
Ha.
Hı. E, ne yapsın artık ya. O da kaçamıyor, ben de kaçamıyorum. Yakup sen beni niye vurmuştun lan dün? Gel bakayım buraya diye.
<laughs>
<laughs> Şaka yapıyorum.
<laughs> Çılgın.
Oo Yakup sende çanta var lan.
Ha, sende yok mu?
Ana. Var var.
Sıkıyorlar ya, önümüzde adam varmış.
Taran tan ta tan tan. Taran tan ta tan tan.
<laughs>
Hayatta kalma oynarız. Zevkli de işte. Bokunu çıkartan oluyor.
Aynen. Ö- öldü mü böyle şey insana da sıkıyor.
Aynen.
Bir kere onu da deneriz hep beraber. Şöyle dörtlü beşli grup yaptım mı? Onu deneriz o hayatta kalma mevzusunu.
Oğlum millet kamp yeri mamp yeri kurmuş kendine bir şey yapmış. Enteresan bir şey ya.
Yani biz bilmiyoruz daha tam o mevzuları. Gireceğiz. Kamp yeri yaparken zombi yiyecek bizi falan böyle <laughs> ondan.
Bacağımızı kapmış.
Ben Rigor Z oynamıştım daha önce. O mesela bayağı neşeliydi. P V E'de topla itemini. Git P V P'de çatış.
Vallahi bilmiyorum. Server'da server'da şey olmaz mı ya itemler?
Baktarılır mı bilmiyorum. Hani P V E'ye girip toplayıp P V P'de kullanabilir miyiz? Hiçbir fikrim yok. Ama her server için karakter açtırıyor sanırım.
Ben de öyle düşünüyorum. altmış saniye sonra gaz salınıyor beyler.
Neredeyiz?
Geldik.
F altı.
F altı mı?
Önder birazcık daha North'a doğru gideceğiz aynen. <coughs> Tamam, yak, yak, yaklaştık ya.
Abi North'u nereden biliyorsun sen?
North kuzey işte.
Sorabilir miyim?
En yukarısı. Harita har
Hayır hayır.
Haleluya dağlarından bitiyordu olay.
Pusula musula var mı?
pusula işte North işte gösteriyor sağ yukarıda. M'ye bastım, en yukarısı zaten şeydir. Ben daha önce böyle şey oynadım ya burada. Ben baktım, çözdüm onu.
Bak Kunter abi sen pozisyonu anladın mı?
Ha?
Pozisyon olayını anlamadın mı sen? Var ya sağ bak pozisyon kaç yazıyor?
Hayır.
F altı yazıyor değil mi?
Hı hı.
M'ye bas.
Evet.
Bak üstte harfler var. F yazıyor, gördün mü?
Ha onu biliyorum canım. Biliyorum onu. F altıdayız şu anda da.
Atıldı.
Yani.
Önder senin sesin niye bu kadar çok az geliyor?
Ah. Uyuyanlar var galiba.
Aynen.
Bak.
F altıda mıyız biz? F altı. Az daha yukarı çıkmalıyız. Günter gel gel gel. Şimdi gelecek gaz.
Koşuyoruz abi. Ar- Arkanızdayım.
Gazo gazo.
Üç tane salak, üç tane salak böyle beton üzerinden <laughs> koşturuyor karşıda. E, Deminki eleman var biliyor musun Önder? Yan tarafa pusmuş böyle pompalıyla bekliyor manyak.
Dün Önder'le çok evin damının üstüne çok güzel operasyon yaptık ya. Kapıyı o açtı, ben vurdum.
Bir şey olacaktı abi. Şey olacaktı mesela Molotov oraya atmayacaktık. Direkt içeri adamı <laughs> ya- yana yana çıkarttık mesela oraya.
Hı.
Aha
Ateş var.
Bir dakika.
soldan.
Motor var. A T V'de iki kişi.
Aa, motor geliyor.
Tamam.
Ateş ediyorum.
Ben göremedim ya.
Tamam sıkmayın.
M dört vardı da.
Git git tam arkamdan.
Yoldan gittiler.
Aslında barajın altında iki, iki şey vardı biliyor musunuz? A T V.
Yol.
Vardı da iki kişi biniyor.
Bence biri aha, polis arabası geliyor.
Ha, polis arabası geliyor. Eve, eve binin.
Aha polis arabası geliyor. Ya, siper alın.
Ezmesin dikkat.
Gördü bizi. Gördü bizi, geliyor.
Ezmesin. Ge gelecek. Kayanın arkasına gelebilirsin.
Hmm.
Şeydeyim ben. Direğin arkasında.
Bunlar kaç kişi ya?
Ha bir tanesi indi. Bak bak. Dikkat.
Mermim kısıtlı benim ya. Önder'e bak nasıl vuruyor. Yukarı, bunun mesafesinin ne kadar gittiğini bilmiyorum ki arkadaş. Eh seni be.
Aa, indirdim biri.
Şahların şahı.
Aslan be.
Bak yukarıda Önder Önder.
Harbi bildiğin şah.
South West'te. Kaçıyor.
O da düştü.
Ah, eh sene be. Şimdi bize ne kaldı?
O nasıl sprey?
Şahları şahı oynuyor.
<coughs>
O nasıl sprey?
Koş lan. Ben, ben arkandayım Önder.
Sen hiç ateş etmedin lan.
Ettim lan. Oha. Bir
Bilmiyorum. Ön...
Hakkını yemeyin arkadaşım ya.
şarjör bıraktım ya.
Önder'den şey yaptım.
Ha?
<laughs> Gel cesetlere bakalım. Bunlar iki kişiydi. Biri öldü galiba. Çantası burada. Base'im var.
Aynen diğerini öldürdüm.
A K kırk yedi var.
Mer O aç kap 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 A K. Allah.
Da
Lan araba geldi araba.
Ben ben.
oğlum korkuttun lan.
Ha aklıma lan yanıyor araban. Araban yanıyor. Araban yanıyor.
on beş F P S var.
Araba yanıyor yanıyor.
Biliyorum on beş F P S var.
Bak şeyin mermisi var ha. kırk yediyi aldım ben. yirmi sekiz tane mermisi var. Hiç yoktan iyi.
Abi gelin çelik yelek var bunda. Alın çelik yeleği.
Aldım. Önder'e hiçbir şey bırakma. Alamıyorum ya üstüme ben.
Aa yakıt da var. Yakıt da alalım.
<coughs> Önder ben <laughs> alamıyorum. Buga girmiş.
Önder çelik çelik yeleği al bunda.
Leva.
Bak çelik yelek var. Hayır ağırlık olmuştur ondan alamıyorsundur.
Bu arada gaz şey. Aynen o da olabilir. Gaz şey oluyor ha.
Ne?
Gaz
Atla atla.
O biz neredeyiz?
yayılabilir. E altıdayız da da son rutuşlarımızı yapabilir.
E altı mı? Bakalım. E altı aynen
Bundan sonra dur.
Atla.
beyler. A- atlayalım mı?
Atla atla.
Oğlum bu arabanın içinde biz biz bu arabanın içinde ölüp gitmeyelim lan.
Yanıyoruz. Osman abi yanıyoruz.
Çelik yeleği aldın mı Önder?
Vallahi olur olur.
Olursa öleceğiz. Aha.
Güzel.
Aldı aldı.
Bak biri ateş ederse direkt atlayın arabaya.
Şuraya bakalım da silah falan var mı bakalım ya.
Biri ateş ederse diyor direkt atlayın diyor.
Evet. Aa giremedi.
Dur dur silah var. Şunun mermileri bende azaldı.
Yalnız tekliyle uzaktan vuramaz.
Keleş var da hiç yok da niye elimde yumruk atacağım şey yapayım.
Uzaktan da keleşle tarama tek tek atarsın.
Şimdi aldım onu da ya. Öldürdüğümüz adamdan al. Aha.
Yana yana gidiyoruz yemin ederim. Hadi biz gaz gazın et, gazdan etkilenmeyeceğiz değil mi lan?
Tamam devam et. Ha, ağzıma doldu.
Gaz arkada çünkü.
<laughs> Ha o gaz mı? Pardon.
Gaz geliyor arkadan.
Geliyor lan.
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Kaç kişi kaldı sizin orada?
yirmi beş kişi kaldı.
Vallahi şu an yirmi beş kişi kaldı.
Hmm.
Allah vurma lan.
Bu yeşil alana gitmeye çalışıyoruz değil mi? Gaz salındığı zaman.
Ne, ne? Yuvarlak böyle çizgi çıkıyor sarı.
Yuva- Aynen tamam. Tamam şimdi oldu.
Onun içine.
O zaman aşağı yukarı C üçte falan.
A T V var bak sağda. Sıkıyor, sıkıyor.
Aha sıkıyor.
Gir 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 gir.
Harita olayı şu.
on üç.
Bak şimdi şu ilk geçtiğimiz ev var ya orada. Sağdaki ev.
Canları göstermek için ne yapmak
İnelim mi?
İnelim. İçeri dağıltma, dağıltma.
gerekiyor?
Gel atla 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 atla. Gel burada bu evin önünde.
Lan önceden söyle atlayacağız diye lan.
Can barını gösteren bir şey var mı arkadaşlar?
Sağ altta göstermesi lazım da o açma kapama tuşu
Camı T
Bu evin önünde bak.
neydi bilmiyorum.
T değil mi ya?
Ya da taba baksan orada da gösterir.
Gel abi gel birlikte.
Neredeydi o? Dur, bulamadım.
İlk evde ben gidiyorum pompalayı.
Gördüm.
Arkada arkada.
Arka arka. Oha oha. Var.
Nerede arkada lan?
Arkadalar dört beş kişi tecavüz etti.
North'ta North'ta. Öndere çekip topladılar. <laughs> Ben de bir karşılık verdim de çok kişi acı. Uf, Kunter sana arkadan mı sıkıyor?
Arkaya arkaya
Medik kitim de yok.
Ben ben sıkıyorum adamı.
bir bak. Polat Alemdar aman demiş.
Öldürdüm.
Abdülhey.
Kunter çok pis kanamam var.
Kunter abi ben kaçıyorum ha.
Dur biri var.
Yarın atarız ya, ben kaçıyorum.
Tamam Önder.
Birini daha öldürdüm.
Ne oldu? Gaza mı tutuldu Kunter? Benim adam birden rengi değişti.
Ne bileyim abi. Arabanın şeyini aldım lan. Ana senin oraya molotof atmışlar abi.
Oğlum beni cayır cayır yakıyorlar Kunter lan.
<laughs>
Vallahi yakıp sabun yapacaklar lan. Kunter.
<laughs>
Abi korumaya çalışıyor. Abi kaçmaya çalış oradan.
Kaçacaklık yer var da şey yok ha. Kanamam var ya. Bitti kanamam da. Arka, aha. Arkadan şey yok Kunter. Geçişim yok. Sarıyorlar beni. Haşladı beni.
Hadi ya.
Canım azdı ya. Bir de çok kötü ateş ettim.